Selamlar. Ramazan şenliklerinde ben size bu e, Karaalioğlu Parkı'nı göstermiştim. Çok aşırı derecede e, kalabalıktı. Ondan sonra şimdiki halini göstereyim. Gene çok güzel bir hava. Bir saniye. Size bugün Karaalioğlu Parkı'nı göstereceğim. Bir sonraki videomda göreceksiniz. Sonrasında ışıkları göstereceğim. Bir sonraki videoda. Çok güzel bir hava var Antalya'da. Ay, ben de gezmeye çıktım. Kombinimi göstereyim şöyle. Görüyorsunuz. Spor bir kıyafet, gezmek için süper. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bu arada çok güzelim değil mi? Güzel miyim, çirkin miyim? <laughs> Taliplilerimi bekliyorum. Hoşça kalın. Size gösterdiğim yeri şimdi görün. Bakın. Şu an böyle. Şurada ileride deniz var. Karaalioğlu Parkı burası. Şöyle. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer. Tam pikniklik. Tavsiye ederim gelmenizi. Ben de gezmeye çıktım. Geziyorum. Tertemiz bir hava. Mis gibi. Işıkları da göstermiştim size. Antalya Işıklar Caddesi'ni. Birazdan onun videosunu da çekeceğim. Merak edenlere göstereceğim. Bakın burada kafeler var. Ondan sonra şu denize bakan bölümde de kafeler var. Kahvenizi, çayınızı içebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz yerler çok güzel görüyorsunuz. Şöyle zoom yapayım mı biraz? Evet. Kuş sesleri. Belki duymuşsunuzdur. Çok önceden bir kamyon mu, tır mı devrilmiş. Kuş taşıyormuş. Onun ne cins kuş olduğu tam olarak emin değilim yani. Ee, bütün kuşlar buraya dağılmış. İşte çoğunu yakaladılar. Bazı insanlar kendileri beslemek için. Biraz kalmış. Yani tek tük.
Bu caddenin sonu ışıklara çıkıyor. Bakın şuraya, çocuklar gelmiş. Burada da park var çocuklar için. Birazdan ışıkları çekeceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Daha önceki videoda Işıklar Caddesi'ni göstermiştim ve çok kalabalıktı. Bazı insanlar dedi millette para var, gezer tabii falan. Ya benim üç kuruşum olsa bile çıkar gezerim. İnsanın ruhsal açıdan çok iyi oluyor yani. Gezmekte ne varmış? Parası olan da geziyor, olmayan da geziyor. Herkesin parası var diye bir şey yok. Kafelerde parası olan da olmayan da oturuyor yani. Ruhsal açıdan insanların buna ihtiyacı var. Bu demek değil ki millette para var, zengin. Millet laf sokmaya yer arıyor ya. Kafelerde kalabalığı görünce millet neler neler demiş. Ramazan ayıydı özellikle o gün biliyorsunuz. Ee, insanlar akşama kadar oruç tuttu. Doğal olarak akşam çıkıp rahatlamaya ihtiyaçları var. Görüyorsunuz, size daha önce gösterdiğim yerleri gösteriyorum şu an. Nasıl? Öyle kalabalık var mı? Yok. Normal seviyede ama akşam daha kalabalık oluyor tabii ki. Ee, insanlar tabii çalışıyorlar akşama kadar yani. Çıkıp gezecekler tabii. Bazı geri kafalı diyorum artık onlara. Geri kafalı kişiler laf sokmuş onlara. Para var geziyor. İşte bir de ağlarlar param yok diye. Para yok diye. Ekonomik, tabii ki e, ekonomik kriz var yani. E, her şey ateş pahası. Ama yapacak bir şey yok. İnsanlar yani ruhsal açıdan mecburen para harcıyorlar yani. Kendilerini mutlu edebilmek açısından. Yoksa o insanları da soracak olsa bir dünya para yani derler, e, gönül ister ki oturmamak. Ama insanların ihtiyacı var yani. Kafelerde oturmaya, gezmeye. Ya hangi birine laf anlatacaksın şimdi? Kötü kötü konuşmuşlar yani izleyen şey oradaki videodaki kişilere, kalabalığa karşı. Kötü konuşanları söylüyorum. Anlayışla karşılayanları, benim gibi anlayışla karşılayanlara söylemiyorum. Burada çeşit çeşit her markadan mağaza var yani. Görüyorsunuz. Ramazan'dan Ramazan akşamı nasıl kalabalıktı. Şu Starbucks falan.
Akşam gerçi gene kalabalık oluyor arkadaşlar. Şu an millet işte yani. Benim de işim var, dışarıda çıkmışken gezerek gidiyorum şu an. Size de göstereyim dedim. Yani özellikle o tepki gösteren kişilere göstereyim dedim yani. Taksiyi azarladığım yer şurası. Bakın orası nasıl, iğne atsan yere düşmezdi o cadde. Trafik de o biçimde. Ama şimdi nasıl? Selam, ne haber?
İyi, senden ne haber?
Benden de iyidir. Dövizci kendisi, öyle bakma. Aa pardon, o şey tüketici hakem heyetinin müdürü. Kararlar, kararları o imzalıyor. Tüketici hakem heyetinin müdürü yani, boş insan değil. Önemli bir insan. Son kararları o imzalıyor. Ondan sonra tebliğ oluyor. Her şey onun kararı. Onun kararı da önemli yani. <laughs> Görmemezlikten gelemez. <laughs> Ay bu internete az mı şikayet etmiştim ben. Oradan tanışıyoruz yani. Burası böyle devam ediyor. Görüşürüz. Böyle işte güzel bir yer yani. Işıklar Caddesi. Daha bitmiyor yani. Bu bayağı uzun yani. Belki fırsat olursa oraları da gösteririm. Hoşçakalın. Selamlar. Burası ışıkların devamı. Şöyle göstereyim. Saat Kulesi olarak geçiyormuş burası. Burada bir sürü kuyumcular var. Burada her marka, şu gördüğünüz karşı tarafta her marka taklit ürünler var ama birebir yani, çok güzeller. Birebir taklit yapmışlar ama orijinalinden ayırt edemezsin yani, çok güzel şeyler var. Devamı burası da.
Böyle gidiyoruz. Saat Kulesi'nin oraya geldiğiniz zaman zaten buraları görürsünüz. Görüyorsunuz öyle. Ben bu tarafa gideceğim. Böyle devam ediyor zaten. Ben bu tarafa gideceğim.
Merhaba, buyurun. Merhaba. Clubhouse.
Evet, şu an öğle saatlerindeyiz. Gezmelik süper bir yer. Akşam daha çok kalabalık oluyor buralar. Dediğim gibi millet işte şu an. Böyle yol boyunca devam ediyor. Ee, Marka Antalya'yı biliyorsunuz. Bu yolun sonu oraya çıkıyor. Bilenleriniz vardır. Ya gezilecek çok güzel yerler var burada yani. Diyorum ya, tam yaşanacak yer burası böyle. Bu tarafta böyle gidiyor. Burası böyle bitmek bilmeyen tam gezmelik mağazaların olduğu bir yer yani. Oh, ben kapatıyorum şimdi, görüşürüz.